Merhaba arkadaşlar, Deniz Pınar Yayıncılık YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Büşra, felsefe öğretmeniyim. Sizlerle T Y T felsefenin inceliklerini ve giriş kısımlarında özellikle ne yapılmalı, nasıl çalışılmalı, özellikle son zamanlarda T Y T felsefenin eleyici bir branş olduğunu görüyoruz. beşte beş felsefeye nasıl ulaşırız, bütün bunların inceliklerini göreceğiz. Öncelikle T Y T felsefede zaten bizim direkt olarak göreceğimiz şeylerden biri yorum kısmı olacak ve aynı zamanda anlama kısmı olacak. Yorum ve anlamada Türkçe gibi karıştırmayın, Türkçe paragrafları gibi olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü bu süreçler içerisinde özellikle Ö S Y M kavramlarla paragrafın inceliklerini soruyor. Bu paragraflarda bizim hem kavramın bağlam içerisinde nasıl kullanıldığını hem de direkt olarak felsefi yorumlamada belli başlı kavramları bilmemiz gerekiyor. Ki zaten yüzde otuza yakın biz bu oranın Ö S Y M'de olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda felsefenin temel ilkeleri ünitesiyle birlikte bilgi felsefesinin ağırlıklı olarak sorulduğunu da görüyoruz. Peki Ö S Y M bu süreçte strateji değiştiriyor mu? Kesinlikle değiştiriyor. Bu sene iki bin yirmi beş T Y T'de özellikle biz felsefenin eleyici branşlardan biri olduğunu gördük. Demek ki felsefe beş soru halledilir, okuduğunu anlama diyerek geçmeyeceğiz. Felsefeyi Türkçe paragraf gibi okuduğunu anlama ya da onun inceliklerine bağlı olarak yorumlamayacağız. Direkt olarak paragrafta mesela geçen refleksif kelimesi, aynı zamanda subjektif kelimesi, aynı zamanda arke ifadesini de biliyor olmamız lazım ki paragrafa dair de bir bilgimiz olabilsin. T Y T felsefede belirli spesifik kurallar vardır. Bu kuralları direkt olarak sizinle birlikte işleyeceğiz ve aynı zamanda bazen bir fiile göre, bazen de bir filozofun sadece bir kavramına göre paragrafın nasıl çözüldüğünü de size anlatacağım. Her çarşamba on sekiz sıfır sıfırda Deniz Pınar Yayıncılık YouTube kanalında buluşuyoruz. Bu buluşmayı kaçırmamak için abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.